Evet arkadaşlar, geldik net ihracata ki amacımız buydu zaten. Peki şimdi arkadaşlar net ihracatla gelir arasında nasıl bir ilişki var? Ne bileyim, nasıl bir ilişki var? Birlikte bulalım arkadaşlar. Nereden bulacağız? Net ihracatın bileşenleri neydi? Birincisi ihracattı. Ne öğrendik onun hakkında? İhracatın otonom olduğunu öğrendik. Diğer bileşenimiz neydi? İthalat. E, ithalatın da arkadaşlar otonom ithalat ve uyarılmış ithalattan oluştuğunu öğrendik. E hadi basit bir işlemle arkadaşlar net ihracatın gelirle arasında nasıl bir ilişki var matematik kullanarak bulalım. Nasıl bulacağız? E, net ihracatı nasıl ifade ediyoruz? İhracat eksi ithalat. İhracat yerine bu ifadeyi, ithalat yerine de bu ifadeyi yazalım arkadaşlar. Yazıyorum ben de. İhracat bir otonomdu. Yazdım. Eksi, parantez içerisinde yazayım önce. Otonom ithalat ve uyarılmış ithalat diye yazdım. Sonra bu eksiği bir açalım isterseniz. Hemen açıyorum arkadaşlar. Ee, eksi otonom ithalat, eksi uyarılmış ithalat diye yazmam lazım. E haliyle bayağı bir şey çıktı ortaya. Mesela ilk olarak neyi söyleyebiliriz arkadaşlar? Net ihracatla gelir arasında bakın nasıl bir ilişki var? Ters yönlü bir ilişki var. Yani gelir artarsa net ihracat azalacakmış. Ben demiyorum, matematik diyor arkadaşlar. Bununla birlikte şunlar da net ihracatın otonom bileşenleri. O yüzden de buna net ihracatın otonom ifadesini karşılayacak şekilde N X O dedim arkadaşlar. E toparlarsak net ihracatımız gördüğünüz üzere arkadaşlar otonom net ihracat ve uyarılmış net ihracat diye ifade edilebilir. Hemen daha öncekilerde yaptığımız analizde, analizlerde edindiğimiz bilgiye göre arkadaşlar şu kısım bize ne hakkında bilgi verecek? Net ihracatın konumu hakkında bilgi verecek. Şu kısım ise bize eğim hakkında bilgi verecek. Yani marjinal ithalat eğilimindeki bir değişme net ihracat doğrusunun eğimini etkiliyor imiş. Peki matematiğe göre yaptığımız bir analizin ardından ulaştığımız sonuç şu. Net ihracatla gelir arasında bir ilişki kurulsa bu ilişki ters yönlü olmalı. Yani gelir arttığında net ihracat azalmalı diyor bize matematik. Peki arkadaşlar birazcık daha bunu e, basitleştirebilmek adına şöyle yapalım.
Belirli bir dönemi inceleyelim bir ekonomi için arkadaşlar. Şuraya yılları yazalım. E bize ne lazım? Gelir lazım değil mi? Gelir karşısındaki değişikliklerini de gözlemleyeceğiz. Sonra ihracat bilgisine ihtiyacımız var. Onu da yazdım. E, ithalat bilgisine ihtiyacım var. Onu da yazdım. E, ihracatla ithalat arasındaki farkı ifade eden net ihracata da ulaşırız buradan. Yani şuradaki matematiğin bize söylediğine ikna olalım arkadaşlar. Ne bileyim işte mesela iki bin üç yılındayız arkadaşlar. Sallıyorum, gelir düzeyimiz yüz birim örneğin. E, yine kafadan belirliyorum arkadaşlar. Farz-ı misal ihracat düzeyimiz örneğin ne olsun? seksen birim olsun. Bu durumda ithalatımız da arkadaşlar ne olabilir? Örneğin elli birim olsun. Şimdi arkadaşlar ilk gözümüze çarpan şey ne? Gördüğünüz üzere ihracatımız ithalatımızdan büyük. E, ihracat ithalattan ya da önce şu işlemin sonucunu bir yazalım. Net ihracata göre bu işlemin sonucu ne çıkacak? otuz çıkacak değil mi arkadaşlar? Neden? Çünkü net ihracat bizim için ihracatla ithalat arasındaki fark idi. Peki pozitif çıkmasının nedeni ihracatın ithalattan fazla olması. Yani net ihracatın pozitif çıkması. Biz buna ne demiştik hatırlayın? Dış ticaret fazlası demiştik. Devam ediyorum arkadaşlar. Neyle devam ediyorum? Amacımız gelirdeki değişikliğe bunların nasıl tepki verdiğini bulabilmek. Diyelim ki iki bin dört yılına geldim. Gelir düzeyimiz artsın yüz birim. İhracat da artar değil mi? Ne olur düşmedim değil. İhracat neydi? Otonom arkadaşlar. Yurt içi gelir düzeyinden etkilenmiyor. İhracatımızı aynen yazacağız. Otonom olduğunu şimdi ekliyorum, hatırlatıyorum arkadaşlar. İhracat gelir artınca artmadı ama ithalat gelir artınca artacak. Örneğin seksene çıksın arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere bu işlemin sonucu ne çıkacak? Sıfır. Neden? Çünkü ihracatla ithalat birbirine eşit. E, ihracatla ithalat birbirine eşit olduğunda, yani net ihracat sıfır değerini aldığında biz buna ne demiştik? Dış ticaret dengesi ya da dış denge diyebiliriz arkadaşlar. Peki son bir satır daha yapalım. Şöyle ki iki bin beş yılına geldiğimizde örneğin gelir düzeyimiz üç yüze çıksın. İhracat otonom hocam, değişmez. İhracat aynı yazdım ama ithalat artacak arkadaşlar. İşte ne kadar artsın? Diyelim ki yüz ona çıksın. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar bu durumda İthalat ihracattan büyük ya da ihracat ithalattan küçük. E haliyle bu işlemin sonucu negatif çıkacaktır bizim için. Nedeni ihracatın ithalattan küçük olması ya da ithalatın büyük olması ve net ihracatın negatif değer aldığı duruma biz ne demiştik? Ki dilimiz daha alışkındır. Dış ticaret açığı demiştik arkadaşlar. Peki ben bu tabloyu niye yaptım? Bir, şununla e, ispatını yapabilmek için basitçe. İkincisi, şunu görün istiyorum arkadaşlar. Gelir düzeyimizi biz arttırdık. Gelir düzeyi arttığında ihracatımız otonom olduğu için değişmedi. Ama ithalat artmaya devam ettiği için bir noktadan sonra ihracatın değerini aştı ve bu bizi açığa götürdü. Yani gelir arttıkça ihracat serbest, e, otonom, ithalat ise arttığı için bu bizi zamanla açığa götürüyor. Bir de şunu görün istiyorum. Gelir arttı. otuz, sıfır ve eksi otuz değerlerini alarak net ihracatımız ne oldu? Azaldı. İşte aralarındaki ters yönlü ilişkiyi yine basitçe bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Peki e bir de ihracatı, ithalatı eksene taşıyıp oradan net ihracata ulaşalım isterseniz arkadaşlar. İki grafiği birbirine bağlayarak bunu yapalım. Yatay eksene gelir düzeyini yazdım. Dikey eksene hem ihracat hem ithalat yazdım. İkisini birlikte göstereceğim. İhracatı nasıl çizmiştik? Otonom olduğu için yatay eksene paralel çizdik arkadaşlar. İhracat otonom olduğu için. Peki ya ithalat? İthalat dedik ki otonom ithalat söz konusu ise otonom ithalatın başladığı noktadan başlar ve şöyle pozitif eğimli bir şekilde çizilir. Çünkü arkadaşlar gelirle ithalat arasında doğru yönlü bir ilişki vardı. Ben de buradaki iki grafikten yola çıkarak, iki doğrudan yola çıkarak net ihracatı eksenlere taşımaya çalışacağım arkadaşlar. Ha şunu da yapabiliriz. <clears throat> Şuradaki gelir ve net ihracat bilgisini de eksene taşıyarak arkadaşlar grafiği oluşturabiliriz. Peki şöyle yapalım isterseniz. İlk olarak basit grafik mantığıyla başlıyorum. İkisinin kesiştiği şu nokta ile arkadaşlar. Bu noktada ilk söylemem gereken şey ne? Burada iki eğri doğru kesiştiği için o iki değer birbirine eşittir. İhracat ithalata eşit. Yani burada net ihracat eşit sıfır. Yani burası neyi ifade ediyor bize? Dış ticaretteki dengeyi ifade ediyor. Demek ki şuradan aşağıya indiğimde gördüğüm gelir düzeyi dış ticaretteki dengeyi sağlayan gelir düzeyi. Mesela hemen arkadaşlar şurayı işaretleyebilirim ve derim ki burada net ihracat sıfır, burada dış ticarette Denge var diyeceğim arkadaşlar. Sonra yine grafiğe geri dönüyorum. Şu sıfır ile Y bir gelir düzeyi arasına bakalım. Yani şu maviyle taradığım kısma bakalım. Yine basit grafik mantığını kullanarak arkadaşlar. Üstte olan eğrimiz, doğrumuz ne? İhracat. Alttaki ithalat. O yüzden ne diyeceğim? İhracat büyüktür ithalat. E, ihracat ithalattan büyükken net ihracat pozitif değer alıyordu. Pozitif değer aldığında da biz dış ticaret fazlası var diyorduk. Ha bunu şöyle de yapabilirsiniz. Herhangi bir gelir düzeyini alırız buradan. Buradan yukarıya çık. Nereye geldik? İthalat. Dön sola, şurası ithalat. Daha yukarıya çık, sola dön. Aynı gelir düzeyinden. İhracat. İhracat ithalattan büyük. Bu şekilde de ifade edebiliriz arkadaşlar. Peki dursun. Hemen şu sağ tarafa geçelim bir de grafiğin, dengenin sağına arkadaşlar. Orada da ne diyeceğim? Kırmızı olan ithalattı değil mi? O daha yukarıda. İhracat aynı gelir düzeyi için daha aşağıda. Haliyle burada ihracat ithalattan küçük ya da ithalat ihracattan büyük. O yüzden burada net ihracat negatif değer alacak. Bu da bize dış ticaretteki açığı gösterecek. <coughs> Peki arkadaşlar, bunları söyledikten sonra şuna bakalım. Gelir arttıkça net ihracatımız pozitif, sıfır ve negatif değerlerini alarak azaldı. Grafik de bize bu ters yönlü ilişkiyi ispatladı. Hemen buna eksene taşıyorum. Nasıl çizeceğim? Şurada pozitif değer olduğu için sıfırın üzerinde olmam lazım ve gelir arttıkça net ihracat, yani iki eğri arasındaki mesafemiz azalıyor. Onu da şöyle aktardım arkadaşlar. Haliyle şurası da net ihracatın otonom kısmını ifade edecek. Peki şurası maviyle çizdiğim kısmı doğrunun bize neyi gösteriyor? Dış ticaret fazlasını hemen yazdım. Sonra dengemiz arkadaşlar, onu söylemiştik. Dengenin sağında ise arkadaşlar dalga dalga dalga. Dengenin sağında ise arkadaşlar e, açığımız vardı ve gelir düzeyi arttıkça iki eğri arasındaki mesafemiz, yani açığımız arttığı için onu da şöyle grafiği tamamlayarak gösteriyorum. Şurası da net ihracatın arkadaşlar negatif değer aldığı ve bizim de dış ticaret açığını ifade ettiğimiz bölge. Bu şekilde net ihracatı da tamamlamış olduk, eksenlere taşımış olduk arkadaşlar. Peki bunu söyledikten sonra e, harcama kalemlerimizi tek tek inceledik. Yani toplam harcamayı paramparça ettik, detayına girdik. Sırada ne var? Hepsini toplayıp toplam harcama fonksiyonuna ulaşmamız lazım. Kısa ara, devam ediyoruz.